Merhaba sevgili akrepler.
Sevgili akrepler, nasılsınız? İlk önce size güzel bir haber vermek istiyorum. Yasemin Hanım, sizden bir şey rica edeceğim. Yasemin Hanım, Yasemin Hanım.
Yasemin Hanım uyumuş.
Yasemin Hanım, sizden bir şey rica edeceğim hanımefendi. Şu yangın söndürme tüpünü şuraya koyar mısınız? Akrep burcu için bir bilgi vermemiz gerekiyor da. Şimdi arkadaşlar, akrepler bir tutulma geliyor. 28 Kasım tutulması. Venüs ile Satürn'ün burada bir desteği var. Jüpiter ile Mars'ın bir desteği yok. Nereden çıktı Jüpiter ile Mars? İşte Mars ile Plüton'un burada bir desteği var. Gir gir evladım, gir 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 gir. Yangın olsa ne yapacaksın?
Şimdi 28 Kasım'da 6 derece İkizler Burcu'nda parçalı bir ay tutulması yaşayacağız sevgili akrepler.
Gireceksin araya kızım, evladım.
Teşekkürler. Evet sevgili akrepler, bu ay tutulması sizin 8.
Teşekkürler.
evinizde gerçekleşecek. Bunun yanı sıra akrepler satürn ve Venüs kavuşumu var Akrep Burcu'nda ve Oğlak Burcu'nda da Mars Plüton kavuşumu var.
İşte ne demek canım?
Yangın mı çıkacak?
Karafatoğlu yangın söndürme tüpleri. Demek. <laughs> Emniyet pilini çekin. 4 kilogram halokarbon alın. Hortumu tutun. Ventilin mantarını tutun ve püskürtün. Kısacası 8. evde bu gezegen açıları olduğunda size bir yangın tüpü her zaman için öneriyoruz akrepler. Çünkü bunu önermek zorundayız. Hayatın gerçeği bu. Mars ile Plüton'un kavuştuğu bir dönemde evinizde bir yangın tüpü veya bahçe hortumu veya buna benzeyen ısıya karşı dirençli bir şey olmadığında başınıza gelebilecek olaylar ve kavramlardan sonuç veremem. Kaza demek bu. Havaya uçabilirler bazıları.
Yani inşallah olmaz öyle bir şey.
Tabii ama doğum haritalarında biliyorsun ben yani bunları görmekle ünlüyümdür. Doğum haritalarında sorunları olan arkadaşlarımızın
Yani Mars Plüton, arabaya dikkat etsinler.
arabaya dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi yangın tüpleri, Kalafatoğlu yangın tüpleri. Her zaman kullanabilirsiniz. Hortumu da burada mevcut. Evet diyoruz, devam ediyoruz. 8. evden gelen gezegen açıları kaza yapabilir.
Evet, şimdi 3. evde Mars Plüton.
Trafik kazası.
Venüs satürn biraz destekliyor. Nasıl destekliyor?
Venüs ile Satürn'ün desteklemesi
Vücutları sağlam mı benim şu anda?
vücutları sağlam. Yani şöyle, kaza sonrasında serumlu bir dönem, yoğun bakımda nekaat döneminin iyi geçeceğini gösterebiliyor. Bir de bazılarına işin gerçeği araba alabilirsiniz.
Evet.
Yazı, çizi bu konularda başarılı olabilirsiniz. Sigortalarınıza ve kaskonuza dikkat edin. Lütfen evinize ve arabanıza kaskoyu, sigortayı yaptırın. Beni çıldırtmayın. Ondan sonra ben akrebimde başıma meteor düştü. Evim yandı, evde tüp patladı, LPG havaya uçtu filan şeklinde mail atıyorsunuz. Neyse, bu konularla ilgili detayları görmek için 28 Kasım akşamı Bilinç Akademisi'ne tıklıyorsunuz ve bizlerle birebir görüşüyorsunuz.
Evet, canlı sohbetimizde ay tutulması hakkında konuşacağız.
Kalafatoğulları yangın tüpü. Hep sizin yanınızda. Sevgiler.
Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Bye.